Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte FIFA oynuyoruz, yani F C yirmi dört. Şimdi başlayacağız. Evet, hoş bulduk. Tamam. Antrenman. Tamam, antrenman olsun. Şu an balkondayım. Şey kapatayım da kapıyı. Balkondayım demişim. Şeydeyim. Ee, neydi? Mutfaktayım. Geldim. Açıldı mı? Yok, açılmamış. Bir dakika. Arkadaşlar şimdi ben geldim. Yine gol. E sadece bunu yapacağım. Tek, ya tek yapmam gereken şut çekmek. Gol. Tamam, devam et. Aa, kaleciyi de ha, şimdi anladım. Şey... Gol attım yine de. Son bir puan mı kaldı? Tamam, bitti. Hadi. Tamam, odamdayım bu arada. Kardeşim geliyordu, rahatsız ediyordu. Tamam hadi. Ee, direkt anladım. Ben zaten daha önce oynamıştım. Hadi be. İnternet de çekmiyor ki. yirmi tane yapacağım. Şimdi şut çekeceğim. Yok. Şut çekeceğim herhalde. Evet. Çok güzel. Abi puan nereden kırdı acaba? üç bin yapmış. Çok kolay aşamalar. Ödül açıldı. Seviye atlama paketi. Tamam. iki yüz cevher verdi. Şimdi bunu yapacağız. Ödül. yetmiş üstü gelir inşallah. Açtım, güzel bir şey var. Tel verdi. Santrafor. Tamam. Dur, niye buraya geliyoruz? Kulüp. Tamam.
Hı hı. Yedekler, tel, santrafor. altmış dört oldu. Tamam. Şimdi santra'ya geçelim. Oyunun bu kısımlarını hiç sevmiyorum ya.
Make some noise,
Hadi tamam ya.
I ain't saying none unless I'm speaking for the paper. The my life is like an elevator.
Şarkıyı sevmedim.
I'm going down if you walk with me, then you walk with Satan. A wise man once said, now he
Hah, şimdi başladık, tamam. Tamam, şöyle dokunayım. Pas atacağız. İlla şuna basacağız. Tek yaptığım bu. Ara pas, tamam. Şutu çekti bu.
tippy-toeing through it, not trying to meet my maker.
Hadi. Tamam, üçüncü seviye, tamam. üç yüz yapar.
Busy making new trauma, so I got something to rap about. Something to stop it down. Baby, what's that about? So acting like I don't know.
Hadi açıl.
And the
beş yıl geçti. Tamam, sprint ve müdahale. Tamam. Yürüsek iyi olurdu. Ha. Uf, çok iyiymiş, anladım.
days I don't know where, where I'm I get back
O.
got the first stone.
Final maçı mı? Ya. Otomatik kura tıklayacağım. Bilgiler. Ya.
Tamam, final maçı. City Madrid maçı iyi olur. Tamam, Manchester City'ciyim ben zaten. Hadi açıl. Ben şunu yapacağım. Hadi açıl ya, sıkıldım. İnternet çok ama çekiyor. Tamam, müziği dinlemeden geçelim lütfen. Müziği sev, yani biraz seviyorum ama. Başla. Haaland, Alvarez'e şimdi spiker olduk. Alvarez'den Grealish, Grealish'ten Alvarez, Haaland oynadı. Haaland uzaktan şut Haaland. Erling Braut Haaland ikinci golü attı. Kaçıncı dakikadayız şu an? Kaçıncı dakikada başladık? Bilmiyorum. iki sıfır. Bellingham. Bellingham Alvarez kaptı. Alvarez. Alvarez Haaland'a. Haaland arabayı geçti. Erling Braut Haaland. Erling Braut Haaland. Haaland olmadı. Alvarez şimdi. Top Alvarez'de. Alvarez top koruyor. Alvarez. Alvarez Haaland'a. Haaland. Haaland direkt. Direkten out'a çıktı. Kaleci Kepa başladı. Carvajal. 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 Tchouaméni ama Alvarez kaptı şimdi Alvarez. Alvarez ilerliyor. Alvarez. Alvarez'den Haaland'a. Haaland. Haaland. Kepa. Korner. Değil. Out'muş. Şimdi kaleci kullandı. Kepa. Top City'de Bellingham. Kovacic kaptı. Kovacic, Alvarez. Haaland'a. Haaland Alvarez'e. Alvarez'den Haaland. Haaland. üç sıfır. Haaland. Çok güzel paslaşarak gol buldu City. Spiker olmuşumdur. Benim maksaller arkadaşlar. E. Haaland gidiyor şimdi. Haaland. Haaland. Haaland vurdu Haaland. Haaland dört sıfır. Haaland net hat-trick yaptı.
Maçın adamı seçilmezse ben cidden <laughs> çok üzüleceğim. Haaland. Tchouaméni'ye geçti Haaland. Carvalho de geçti. Eder Militao da geçti. Ya Alvarez. O kadar ilerliyordum neyse. Şimdi Haaland Alaba'yı da geçti. Haaland beş sıfır. Real Madrid'i beş sıfır yeniyor. doksan artı birde de attı. Norveçli yıldız. Haaland. Arkadaşlar size soru geldi. Haaland mı Mbappe mi? Yorumlara yazın. Haaland diyorum ben. Haalandçıyım. Kupayı kazanıyor Manchester City. beş sıfır yendim. Biraz ayıp olmuş olabilir belki. Adamlara hiç şut çektirmedim. Neler geldi bakacağım. Yani en azından yetmiştik. Tamam. Oha, Bellingham görüyor. Oyun şaka. Oyun şaka. Yani değilmiş. Bellingham niye versin zaten? Bir dakika, Jude Bellingham yazdı. Gerçekten vermez herhalde. İngiltere. Oha Bellingham. Net Bellingham. Oha Bellingham. Bellingham. Jude Bellingham. Oh. Bellingham, Bellingham çıkın önümden. Tamam tamam seçiyorum seçiyorum City. Nerede City'cim? City'cim. Manchester'ım. Ne, tamam. Geziyoruz. Hemen şöyle. Ya da yoktur. KaanTV Y T yazalım şuraya. Tamam. Devam et. Tamam şimdi şu kulübüme gireceğim izin verirsen oyun. Çıldıracağım. İnşallah Haaland verir. İnşallah Haaland verir. İnşallah Haaland verir.
İnşallah oyun Haaland verir bunu. Haaland. İnşallah Haaland gelir ama. Norveç Haaland veriyor. Ha ha ha. Yeah, Erling Braut Haaland. Şu an benden mutlusu yok. Oha, üçünü de mi verdi? Bayılacağım. Ben fark etmemişim. Ya ödüller. Al. Tamam tamam al. İnanılmaz. Hayatımda hiç bu kadar mutlu olmadım. <laughs> Haaland verdi bana. Haaland'ı asla santramdan ayırmayacağım. Yoksa istemem. E, günlük hediyeler evet. bin iki yüz elli mücevher. Yuh, yarın kapıda verler bir şey verecekmiş işte. Dur şu. Herhalde oyun bana şaka yaptı Haaland vermesiyle, bakacağım. Oha, gerçekten Haaland verdi. Van Dijk ve Chiesa'yı da Bellingham'ı da. Yuh. Şimdi mağazaya gidelim. Bir de Grealish veriyormuş. Mağazaya bakalım. iki binlik bir şey var mı? Abi üç binlik var, o da kötüymüş ya. Haaland'ım var zaten, gerek yok. iki bin iki yüz elli mi? beş yüzlük yüz bir bile var. yetmiş beş yüz bir. Dur bundan dört tane açacağım. iki, üç, dört. Güzel bir şey varsa iyi olur. İnşallah güzel bir şey verirsin oyun. Ivan Martin. Takımımı değiştirir yani, iyi. Mağazadan çıkalım. Kulübüm yetmiş iki gene çıktı. altmış dört. Şu üç dörtlü var ya, yetmiş iki yaptı. Şimdi oha gene yetmiş dokuz oldu gene. Bütün şeyler çıktı, bronzlar. Sadece yediklerimde bir tane bronz var. Oha. yetmiş dokuz. Santra artık. Ha. Hmm. Uzmana geçelim artık. Biz uzmanız. Dıt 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 dıt. Geç.
Hı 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 hı. Santra'dan başka bir şey yapamıyorum. Santra yapacağım. Tek çare bu antrenman. Dalla dalla dalla. Ne dallaymış ya. Hepsini yapabilirim. Sorun değil benim için. Hadi. Full Haaland'la gol atacağım. Locatelli. Chiesa. Neyse Chiesa'yla atarız. Kalecinin gücü çok iyi kaleci. Locatelli. Chiesa. Locatelli. Locatelli. Kaleci vermiş miydi oyun bana? Dur kaleci. Şarkı yani orta. Niye hep seviye atlıyorum ben? Bir dakika, iki yüz cevher ödülü alayım. Sonra da Madrid kapışma yapacağım. Maç yapıyoruz. Real Madrid. Real Madrid. Tamam, Madrid'e saplayacağız yine. yirminci dakikada videoyu bitireceğim. La la. La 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 la. Bu maçı yapınca biti- videoyu bitiriyorum. Paket açılımı videosu yaparım ben. Yok yani bilmiyorum. Santra'ya başladık şimdi. Chiesa. İlk on birle oynuyorum. Hayatımda ilk defa Pasic. Tchouaméni var. Haaland oradan vurur. Gol mü? Gol oha, göremedim. bir sıfır mı? Kaç kaç? iki sıfır da olabilir. Evet iki sıfır ya. Belki şampiyon olmuş olabilirsiniz ama prime kadromuzla kadro kadro muydu? Ha, kadroydu. Kadromuzla. Bizim prime kadromuz ancak böyle olur. <laughs> Her zamanki gibi sıkılmadan gol atıyorum. Ha, o da Haaland'la. Başka oyuncu yok. Vinicius aa. Nacho Fernandez'i geç. Uf, Haaland çık. Haaland yapıştırır oradan. Uf, ne şut ama. Bu seksen sekiz değil doksan beş olmalıydı.
dört sıfır. Madrid şu an izliyordur. Hadi Nacho Martin'miş. Bellingham oynadı Haaland'a. Uy, Haaland'ın çalımı. Uy Haaland. Kaç numara giyiyorsun Haaland? dokuzdur. on beş niye giyiyor? on beş numara giyen Erling Haaland. Ne kadar saçma. on, o dokuz değil mi? Haaland. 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 Aa, çok yüksek ya. beş sıfır yeniyorum. Aslında o dört sıfır da. Ben bıraksam yirmi sıfır yapacağım. İmam Martin. Kaptan Van Dijk. Ya bir tane şarkı yapmışlar Blue T V'de. E, Kaptan Van Dijk Prens izleyen var mı? E, biliyorum ben onu izledim. E, Kaptan Van Dijk diye bir şey vardı, öyle bir şey şarkı. Her yerde duyuyorum. Mesela geçen shorts video izliyordum arkadaşlar. Kaptan Van Dijk var, e, Van Dijk vardı. Sonra Barış Alper Yılmaz vardı. E, işte onun mücadeleleri falan yapıyorlar. Titrer karşısında bir şey diyordu. Bir de şey olsa, şey Haaland'da oynasana, Haaland atsın ya. Haaland Goatlar ustası lakabını alacak yakında. Uf Haaland, ama şimdi o, o kadar çalım çok güzel. Onu yapabilen yoktu. Orta açacağım Haaland'a. Gitti yanlış yere Pasçe. Pasic ne yapıyorsun? Kepa'nın tam İleri oyna, ileri oyna, ileri oyna. Hakem maçı bitirmeseydin ya. İyiydi. altı sıfır Madrid. Madrid bitti. Arkadaşlar sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.